Orhan Gazi dedi ki, "Gel ağam, neyimiz varsa bölüşelim." Alaaddin Paşa da, "Neyimiz var ki bölüşelim? Bu ülke senin hakkındır. Bu ülkeye bir çoban gerek ki işlerini görüp başara. Padişaha lüzumlu şeyler bu atlardır. Koyunlar da padişah şölenlerinde gerektir." Deyince Orhan Gazi, "Gel bu çoban sen ol" teklifinde bulundu. Alaaddin Paşa, "Kardeş, merhum babamızın duası ve himmeti seninledir. Çünkü sağlığında kendi askerlerini senin yanına verdi. Şimdi çobanlık hakkı ve görevi de sana düşer." Meşveret meclisinde bulunanlar dahi bu fikri güzel buldular. Orhan Gazi buyurdu ki, "Merhum babamız cennet mekan Osman Gazi, son ayrılışımızda şöyle vasiyet eyledi. Bir kimse sana Allah'ın emrettiği şeyi söylerse kabul et. Emretmediği şeyi söylerse kabul etme. Eğer bilmezsen bilenlere sor. Madem siz, babamın sevgili arkadaşları, ittifak ettiniz. Öyleyse biz de bu yükü yüklenelim." İşte devlet ve saltanatın taksim kabul etmeyeceği, bir ülkeye bir padişahın gerektiği bu güzel hadiseyle pekişti. Geliştirilerek ve sistemleştirilerek de devam ettirildi. Orhan Gazi daha sonra ağabeyi Alaaddin Paşa'ya vezirlik teklif etti. Ancak Alaaddin Paşa onu dahi kabul etmeyip sadece Fotüre köyünün geliriyle yetineceğini bildirerek hayır ve hasenat yolunu seçti.